Zeynep on lira göndermiş. Ortalamanın üstünde bir kilom var. Bir sağlık sorunu oluşturmadığı için kendimi böyle beğeniyorum. Ama babam tarafından çok çirkinsin, hayvan gibisin, insan değilsin gibi şeyler duyuyorum. Öyle olsam ne olacak? Ne olacakmış öyle olsam? O muymuş o bedenin içindeki? Ona neymiş? Ya bu aile içi zorbalıklardan ikrah geldi ha. Gerçekten ikrah geldi. Bu aile içerisindeki o zorbalıklardan. Bunu anneler de çok yapıyor. Bak hiç farkında olmadan anneler mesela şunu aşırı derecede fazla yapıyorlar. Sen biraz kilo mu aldın? Şöyle bir iki kilo versen çok mu güzel olacaksın? Ya evladın değil miyim? Zaten güzelim yani. Ben aynaya baktığımda ben o çok okeyim yani. Çok çok memnunum. Hiç de öyle değilsindir. İstersen de istersen de obez ol. Nedir? Nedir yani? Verilmeyecek bir şey değil abi. Ben o kadar nefret ediyorum ki bu kilo problemlerinden. Ay burnu küçük olsun. Ay yanakları böyle olsun. Ay dudakları zıkkımın peki olsun. E oldu. E oldu. Sen nesin de ben ne olacağım? Beni deli etmeyin şimdi, beni konuşturmayın. Gerçekten çok çok sinirleniyorum. Beni konuşturmayın lütfen. Lütfen rica ediyorum. Beni konuşturmayın. Ben aşırı sinirleniyorum çünkü bu tarz konularda. Sen hiç onun dediklerini takma bile. Şey yap. Ha, yap böyle geç. Tövbe yarabbim.